Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size M3 ve M4 yönlerini anlatacağım. M3 aynanın saat yönüne dönüşü, M4 aynanın saat yönü tersine dönüşü arkadaşlar. Şimdi frezeci arkadaşlar bu yönden şanslı. Çünkü M3 dedikleri zaman aynen böyle parmak freze sağa dönüş, M4'te sola dönüş yapar. Bakalım bizim aynamız aynı şekilde dönecek mi? Şimdi arkadaşlar MDI moduna alıyoruz tezgahımızı. M3S50 EOB insert. Şimdi yaptım. Startlamadan önce bakın. Start diyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi M3 dedik ama sanki M4, yani saat yönüne dönmesi gereken M3 terse dönüyor gibi. Reset diyorum. Şimdi M4 S50 EOB insert, pardon, M4'ü yazamadık. M4 Alter üzerine gelip yazarız. Ve start diyeceğim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu da saat yönüne dönüyor. Yani bu nedir yani? Niye böyle yapıyor? Püf noktası nelerdir? Arkadaşlar nasıl ki parmak freziye tepeden baktığımızda M3'ü doğru gördüysek biz de bu tezgahın arkadan bakmak gerekiyor. Yani şu alandan bakacağız. Daha doğrusu şu an tezgahın arkasında aynı parmak frezede olduğu gibi şu an M4 yön desek bak parmak freze de terse dönüyor. Aynı aynamızda. Şimdi M3'e çevirelim arkadaşlar. Reset diyorum. M3 S50 EOB insert Start. Görüntümüz terse dönüyor. Yine dediğim gibi buradan bakmamız, yani arkadan aynı parmak frezenin arkasından nasıl bakılıyorsa şu an bak görüyorsunuz arkadaşlar, parmak freze de M3'e dönüyor bizim aynamızda. Demek ki bakış açımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Aynı tezgahın arkasına, yani bu yanından düşüneceğiz. Diyeceğiz ki biz bu karşıdan bakarsak M4 gibi dönüyor. Biz burada hata yaparız. Ki zamanında ben çok yaptım bu hatayı, ya M3 dönmesi lazım, saat yönü diyor. Niye terse dönüyor? Çünkü bakış açımı değiştirmemiştim. Sizler değiştirin bakış açınızı arkadaşlar. İnşallah iyi şeyler, iyi güzel şeyler yayınlamaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi bayramlar.